Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, çok şık bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelimiz iki renkten oluşuyor. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım. Ee, diğer türlü de kullanacağım iplerim Alize Cotton Gold, şöyle güzel bir krem tonu ve şöyle bir e, pembe, koyu pembe, fuşya da diyebiliriz e, tonlarında ipler kullanacağım arkadaşlar. E, şimdi e, modelime gelince ilmeklerimi ben attım şişime. E, modelimizin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben ilmeklerimi attım. Şu an şişimde on yedi ilmek var. Modelimi anlatmak için bu benim için yeterli bir sayı. E, birkaç sıra lastik ördüm. Ön yüzden modeli e, örmeye başlayacağız. Hazır hale getirdim. Zamanınızı almak istemiyorum. E, modelimi geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Evet, şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Krem rengi ipimi de düğümledim, e, bağladım, taktım. Çünkü krem rengi ipimle örmeye başlıyorum. Ön yüzde birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Çünkü renk geçişi yapacağız. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında iki ilmek düz örüyorum. Yani kenar ilmeğimle birlikte üç ilmek düz ördüm. Bir ilmeği, sıradaki bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım ve kenar ilmeğimi örerek birinci sırayı tamamladım. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sıradayız. Şimdi sıradaki pembe ipi, e, ilmeğimi örmeden yine sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. Krem rengi ip, ilmeklerimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Sıradaki pembe ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Krem rengi ilmeklerimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Pembe ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve iki krem rengi ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki pembe ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve sıradaki iki krem ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine pembe ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım ve sıradaki iki ilmeğimi, krem rengi ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum.
Modelimizi aslında bir kere kurduk arkadaşlar. Şimdi tekrar pembe ipimizle kurmaya devam edeceğiz. E, modelimiz iki sırada bir aslında kuruluyor ama renk değişimi yapıyoruz. E, bir de yerlerini değiştirerek kuruyoruz. Şimdi renk geçişi olduğu için e, ilk ilmeğimi ördüm. Şimdi sıradaki krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki iki ilmeği, pembe ve krem rengi ilmeği düz örüyorum ve pembenin hemen yanındaki ilmeği, krem ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İki tane pembe ilmek örüyorum, düz örüyorum ve pembenin yanındaki krem rengi ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Burada renk kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. İki tane pembe düz ördüm ve krem rengi ilmeğin bir tanesini örmeden sağ şişimi alıyorum. Yine iki tane pembe düz ilmek ördüm ve sıradaki krem rengi ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve sıradaki ilmeklerimi, üç ilmeğimi düz örüyorum pembe ipimle. Renklerini, yerlerini kaydırıyoruz böylece. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki pembe ilmeğimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Krem rengi ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. İki pembe ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki pembe düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki tane pembe ilmeğimi düz örüyorum. Krem rengini örmeden aldım. İki ilmek düz. Krem rengini örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın renkler kayıyor. Gitgide kayıyor. Şimdi tekrar krem rengi ipime geçiyorum. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi ördüm. Yanındaki krem ilmeğimi de örüyorum ve sıradaki şu pembe ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir pembe ve bir krem ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki pembe ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki ilmek düz örüyorum. Sıradaki pembe ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi sağ şişime aldım. İki tane krem rengi düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki tane düz örüp sıramı tamamlıyorum.
Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Pembe ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz krem rengi ilmeklerimi ördüm. Sıradaki pembe ilmeği örmeden aldım. İki düz pembe ilmeği örmeden aldım. İki düz pembe ilmeği örmeden aldım. İki düz pembeyi örmedim. Düz ilmek ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Örnek hep bu şekilde arkadaşlar. Bakın üç kez kurduk. Hep e, renklerin yerleri kayarak. Mesela şimdi de şuradaki ilmeği örmeden alacağız. Şunu örmeden alacağız. Hep böyle e, sola doğru e, örmeden aldığımız ilmekler kayarak e, devam eden bir model. Şimdi tekrar bir kez daha kuralım birlikte. Pembe ipime geçiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum renk geçişi olduğu için ve sıradaki iki ilmeğimi de düz ördüm. Bakın şimdi hemen pembenin yanındaki krem rengi ilmeğimi örmeden aldım. İki tane pembe ipimle düz ördüm ve hemen yanındaki beyaz krem ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki tane düz ördüm. Krem rengini örmeden aldım. İki ilmek düz, yanındaki kremi örmeden aldım. İki ilmek düz pembeyle ördüm. Yanındaki krem rengini örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Pembe ilmeklerimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Krem rengini örmeden aldım. İki tane pembe ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Krem rengini örmeden aldım. İki tane ilmeğimi, pembe ilmeğimi düz ördüm. Krem rengini örmeden aldım. İki pembe ilmeğimi düz ördüm. Arka sırada ilmekler düz örülüyor arkadaşlar. Sadece örmeden aldığımız ilmekleri yine örmeden alıyoruz. Bakın, artık model oldukça e, ortaya çıktı arkadaşlar. Karışık gelebilir ilk anda gözünüze ama alıştıktan sonra eliniz bir alışınca devam ediyorsunuz. Yani e, renk e, değişimlerini arkadaşlar sola doğru renk kaydırmaları sola doğru yapıyoruz. Mesela bu sırayı yapacak olursak e, hemen şu krem renginin yanındaki pembe ilmeği, hemen solundaki, hemen solundaki, hemen solundaki bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hep böyle yani burada mesela kremi takacağız, krem öreceğiz. Burada şu pembeyi örmeden alacağız. Sonra iki krem şuradaki pembeyi örmeden alacağız. Model hep bu şekilde ilmeklerimizin soluna doğru bir ilmek sırayla böyle kaydırarak ilerleyen bir model.
Yani yaptıkça e, anlaşılan bir model. Şimdi ben e, kamera arkasında e, ördüğüm parçayı da size göstermek istiyorum. Çünkü birkaç kez modeli birlikte ördük. E, bakın kamera arkasına da böyle hazırladım, ördüm. Oldukça güzel, oldukça şık bir model arkadaşlar. E, alt kısmına ben tekstil tipi lastik uyguladım modelin. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzden görünümü bu şekilde, ön yüzden de görünümü bu şekilde. Oldukça güzel, şık bir model. Ee, bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çocuk örgülerinizde, yetişkin örgülerinizde, yeleklerde, süveterlerde, berelerde, bebek battaniyelerinde inanılmaz güzel olur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Ee, böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.